Patika kafedeyim ve burada arkadaşlara Türk kahvesinin nasıl yapıldığını öğreteceğim.
महल में बाजे ढोल डम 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 डम, खुशियाँ है चारों ओर, हर्षित है कण कण। महल में बाजे ढोल डम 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 डम, खुशियाँ है चारों ओर, हर्षित है कण कण। ये घड़ियाँ सुहानी आई है, सब में उमंग ये लाई है।
Şimdi biraz yukarı çıkıyoruz. Yukarıda üzerine Karşıyaka yazdığım Baba Lassi kafeye gidiyoruz. Efsane bir yer. Yani hayatımda bu kadar güzel bir şey yemedim. Göstereceğim onu. seksen rupi. Şimdi böyle bir yerden ilerliyoruz. Her yol bir yerlere çıkıyor ya. Bakalım nereye çıkacak bu. Konuşarak şu görüntüleri mahvetmek istemiyorum. Şu an konuşuyorum gerçi.
महल में बाजे ढोल डम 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 डम, खुशियाँ है चारों ओर, हर्षित।
Sokaklar köpek dolu. Her yerde böyle başıboş sokak köpekleri var ama hiç saldırgan değiller. Yani agresif değil hiçbiri. Akşam olduğunda sadece biraz agresifleşiyorlar, o kadar. Bu arada e, bir istatistik vereyim. Varanasi dünyanın en pis yirmi şehri arasında ve Hindistan'ın en pis şehri. Yani Katmandu'dan sonra sanırım en sıkıntılı yerden başladım. Biraz sert bir giriş oldu Hindistan'a. Yani güneyden falan başlayabilirim. Direkt buradan başladım. Neyse ya, güzel. Sert girişten sonra yumuşak geçişler iyi olacak herhalde. Katmandu'dan geldikten sonra yirmi dört saatlik burası değilmiş. This way.
This way.
Şimdi Baba Lassi'ye doğru ilerliyoruz. Şu köşeyi dönünce sağ tarafta kalıyor olması lazım. Yani imkansız bunu da söylemek de. Her yer birbirine benzediği için labirent gibi sokaklar. Çok değişik hayatlar var ya. İnanılmaz hayatlar var ya. Yani burada da bir hayat var yani. Burada da insanlar yaşıyor. Kimi buna kötü diyebilir, fakir diyebilir, öyle veya böyle diyebilir ama bu kavramların hepsi kişiden kişiye ve yaşadığınız coğrafyaya göre aslında değişiyor. Yani sizin burada fakir gördüğünüz orta halli giyimli bir insan aslında kendine göre çok zengin olabilir. Yani buradaki standartlara göre diyorum. Şimdi medyaya bakarsanız veya hani blogları okursanız turistlerin geneli çok güvensiz diyor buralar için.
Akşam dolaşmayın, şöyle olaylar bu. Yani bu olayların hepsi her yerde oluyor aslında dünyada. Yani şu var, bir buçuk milyar insan. Yani tabii ki de o da var, bu da var, şu da var, hepsi var yani. Burada önemli olan sizin ne akıllıca davranmanız, mantıklı şeyleri seçmeniz. İki yer yan yana bir yiyecek satıyorsa denemek istediğiniz, yani bir bakarsınız hangisi daha temiz veya hangisinin önünde daha çok insan var. Yani karar verebilirsiniz diye düşünüyorum bunda. Böylece midenizi bozmazsınız veya insanlarla tanışırken bir iç sesinizi dinlersiniz. Mantıklı mı tanışmak, değil mi? Konu nereye gidebilir, gidemez. Bıraksanız mı muhabbeti, bırakmasanız mı? Yani bunların hepsini siz karar verirsiniz ve verdiğiniz kararlara göre de deneyim yaşarsınız. Yaşadığınız deneyimlere göre de yani burayı yargılarsınız genellikle. Böyle olur. Süreç <laughs> böyle işler ama Namaste, thank you. Herkese namaste, herkese thank you. Otomatik böyle cevap gibi oldu. Çok güzel bir şey falan bile önerseler namaste, thank you diyorum artık. Ama çok iyi değil mi sokaklar ya? Bu ara sokaklarda işin ilginci, o kadar güzel lassi yapan kafeler var ki. Yani birazdan bir tanesine gireceğim zaten. İnanılmaz ya, yoğurtlar falan böyle hep natürel, doğal kaymağıyla falan veriyorlar. Şunlardan boynuz yemezsek iyi ya. Yani şöyle sürekli peşime takılıyorlar. Böyle vuruyor, kolunuza vuruyor falan. Artık takmamanız lazım. Takınca olmuyor yani. Yani milk milk diye diye geldi ama yani şimdi almaya kalkıyorsun, yandan diğerleri görüyor, onlar geliyor falan, tam kaos ortamı oluyor, hepsi üstünüze geliyor ondan. Yani yapacak bir şey yok ya. İnsan üzülüyor ama yani yardım da denebilir mi bunun adına bilmiyorum da, yani yardım ya kime edeceksin ki yardım ya? Zor yani, hayatlar zor hayatlar. Buradaki zor kavramı da değişik tabii. Bize göre belki zor gelen bu hayatlarda şu bazı yaşam tarzları onlarda zor anlamına gelmiyordur. Eminim ki. Bir adam var sokakta, ayağı gözü görmüyor. Yani birkaç parça pirinç falan dileniyor. Diğerinin işi gücü yok. Ayağında ayakkabısı yok. Öyle takılıyor. O hayat size çok zor gibi görünüyor ama o adamın hayatı bile aslında bir tık daha yukarıda ve yani mutlu olmayı biliyor. Varanasi sokaklarının darlığıyla da meşhur aynı zamanda. Yani gördüğünüz gibi ekstra ekstra dar yani buralar. Dar olduğu için pek güneş de girmiyor. Böyle sisli puslu mistik bir hava hakim oluyor ara sokaklarda. Yes! Baba Lassi'yi buldum. Babayı okuyorum şu an. Lassi de yanında. Baba bizdeki baba. Lassi de yoğurtlu içecek aslında. Şu anda mevsim nar mevsimi olduğu için en mantıklısı bu e, narlı lassi'yi denemek olacak.
Şu anda Baba Lassi'deyim. Menüye bakalım. Fiyatı seksen rupi, yani bir dolar. Yani işte altı lira falan gibi bir şey. Nasıl yapıldığına bakalım. Şöyle içinde narlar taze. Nar ve ananas yapıyor galiba. Bana değil de diğerini hazırlıyormuş. Şöyle bir ara sokakta. İnsanlar burada isimlerini falan yazmışlar. Benim de burada bir sürprizim var. Tüm Karşıyakalılara.
दिमाग में सवाल जरूर रहेगा, वो decision making उन्हें करना है, या तो दुबे के साथ जाएंगे, शार्दुल ठाकुर के साथ जाएंगे।
Evet, ben yazdım tabii ki, başka biri değil. Papayası. En önemli özelliği yoğurtlarının natürel olması. O kadar lezzetli ki bufalo yoğurdu bu arada. İnek yoğurdu değil, bufalo yoğurdu. O yüzden biraz daha katı bir hali var. Yani pek akışkan bir yoğurt değil. Öyle süzme yoğurt gibi bir şey. İnanılmaz lezzetli. Hafif de böyle ekşiliği falan var. Acıktık be abi, hadi ya. Şimdi yoğurdu döktü. Ve bu şekilde meyvelerle beraber karıştırıyor. Yani şu an gelen kokuyu anlatabilseydim. Evet, şöyle de kaymağını atıyor. Yani böyle bir şey yok ya. Özellikle böyle kaymağını falan koyuyor. Şu olay bir dolar çok iyi. Gerçekten çok. Anlata anlata bitiremiyorum. Havuç falan at-, ne havucu ya? Şey, e, papaya, <laughs> papaya atıyor. Üzüm falan geliyor şimdi. Hindistanlıların uzun yaşama sırrı bu lassiymiş. Varsa da böyle bir şey. Uzun mu yaşıyorlar? Uzun yaşamıyorlar ki ya. Ama lassi yani iyi bir şey ya. Şimdi yedin mi uzun yaşamasan da yani yaşadığın sürece mutlu olursun. Burası pizzalarıyla meşhur. O yüzden ilk oradan başlıyorum. En basit işte margarita iki yüz otuz rupi, yani üç dolara denk geliyor. üç dolar, dört dolar. En fazla burada zaten yiyebileceğiniz beş dolar. Yani beş dolardan daha fazla isteseniz de harcayamazsınız. İçecekle beraber. Evet, taze sıkılmış meyve suları var. İşte bir dolarla iki dolar arasında değişiyor. Kahvaltı falan da varmış ya.
Merhaba herkese. Vatika. What's the name of the place again?
Pizzeria Vatika Cafe.
Vatika Cafe. Okay. So uh, şu anda Vatika Cafe'deyim. Ve burada arkadaşlara Türk kahvesinin nasıl yapıldığını öğreteceğim. Bakır cezveleri yok ama böyle bir şey var şu an ellerinde. Bununla öğreteceğim bunu. Could I have the coffee, please? And uh, which water should I use? Drinking, drinking water.
वो वाला बोतल वाला पानी दो।
İki fincan kahve yapalım. Şunlara da biraz şaşırsınlar.
Your camera stopped.
Beğenirlerse. Ha, it's okay. Eğer beğenirlerse bunu menüye koyacaklarmış ve bundan sonra bu kafede menüde olacak bu. You put like whatever. No, no, not yet.
Hmm.
If you wanna make uh, two cups, you just make it like two cup, not more than that, not less than that.
या hmm
मैंने जिसको ऐसे पकड़ खड़े रहो तो
You got something to make it like, yeah, but uh, there needs to be something like I need to put it here.
something एक ही रखा है, एक ही रखा, एक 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 वहीं पे रखा,
Ah, yes. No.
उल्टा करके रखा, पट करके। हाँ,
Yeah, you can put it.
ये नहीं यार, उसको रख दो।
Yes, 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 yes.
पकड़ विकास।
It's, it's good. Yes. Yes. Bu kafe burada bayağı sevilen bir kafe, bayağı popüler bir kafe. Hatta en popüler kafelerden bir tanesi. Burada menüye koyacaklar bunu.
Hmm
Şimdi kahvemizi koyalım. Just like uh, after one minute uh, it's okay. Uh, you got something? Not, not like that.
है यहाँ पे है।
You need to stir like too much now, like too much so that uh, take.
उल्टा आदमी जगह white parcel दो plate pasta parcel.
But as you said, if you get uh, copper, copper, not like this, not this one, but copper, it's gonna be the best. You have the best. Sometimes in some villages uh, we put honey inside, like little bit honey right now, then it's good.
चेहरा चेहरा नहीं दिखाएगा, चेहरा नहीं दिखा पाएगा।
But uh, usually in my hometown, I live in Izmir, western part of Turkey.
दो orange juice दो,
So we don't put anything.
एक white sauce pasta Indian के हो।
Just like this, you have the essence of coffee. What coffee is this? It's Indian or uh, Brazilian?
Indian Indian Indian
Indian, okay. Usually in Turkey, we use Brazilian Brazilian coffee, yes.
Brazilian coffee.
We don't have uh, Turkish coffee. It's uh, the way we prepare. We call it Turkish. Actually, there is no Turkish coffee. There is no Turkish beans.
Earlier we have mocha machine.
Yeah, mocha machine.
Yeah.
Yeah.
Earlier when this is not here.
Yeah.
And maybe that's uh, Turkish, that pot.
<laughs> It's not really. It's, you mean this one?
Yeah, this French press.
It's French press.
Oh.
Yeah, French press. There needs to be some froth, you know. Like with the froth, it's the best. Like, just a second.
I will I will make.
It's, it's okay. You can take this now. When you see this, just, just a little bit more and, and yes, yes, to take out. Just to have the froth, make it like good and split it. Like this one is not really good.
Yeah.
This one is not really good, but this one is better. Like, you know, the froth up, up.
Yeah. Yeah.
But if you had the copper full of froth, and then, uh, you'll have the real like Turkish coffee.
The cream.
But this is how we, how we make it. You don't need sand.
Yeah.
It's just presentation.
You can.
If a Turkish comes here and sees sand, not really like this is how we make it every day, at least three times.
A day.
Whole family, yeah.
You didn't filter the coffee? What?
No filter, no, no, no. This is how we make it. You only need copper one.
Copper.
And the spoon is copper also, just not to spoil it, you know?
For making the cream.
Exactly, for, for the cream, because on top, it must be full of this.
Yeah. Yeah.
And then you have the Turkish coffee, just this much. This is perfect. This cup is just perfect.
It's perfect. This is espresso cup.
Yeah, espresso cup. Biggest you can use for Turkish coffee.
Yeah.
Other ones, no. And this is strong, I think. I will take. Yeah. İngilizce için kusura bakmayın. Fatih Terim gibi konuşmak zorundayım burada. Çünkü ancak en basit kelimeleri seçtiğinizde anlıyorlar.